Mars, dünyanın yarısı kadar olan soğuk bir çöl gezegenidir. Toprağında bulunan demirden dolayı kırmızı gözükür ve bu sebeple kırmızı gezegen olarak da adlandırılır. Dünya gibi Mars'ın mevsimleri, kutupları, volkanları, kanyonları ve hava olayları vardır. Atmosferi çok incedir. Karbon dioksit, nitrojen ve argondan meydana gelir. Mars'ın yüzeyinde eski çağlarda gerçekleşmiş sel baskınlarının izleri vardır fakat şimdilerde Mars'ta su sadece seyrek bulutlarda ve buzlaşmış toprakta bulunmaktadır. Bazı Mars dağ eteklerinde tuzlu su kalıntıları bulunmuştur. Mars'ın kendi etrafında dönüşünü tamamlaması yaklaşık olarak bir dünya gününe eşittir. Mars'ta bir gün 24,6 saat sürmektedir. Buna karşılık bir Mars yılı 687 dünya gününe karşılık gelir. Mars'ın 60 bin yıl içerisinde en yakın geçtiği zamanda Hubble teleskopu tarafından çekilen fotoğraf. Bu fotoğrafta Mars'ın bazı yer şekilleri ve bulutları görülmektedir. Mars'ın bilinen iki tane uydusu var. Phobos, Deimos.